Çekmiyordum. Sonra bir tane ekran videosu şeyi buldum. Sonra çekmeye başladım. Onda da biraz sorunlar yaşadım, düzelttim. Ama mecbur bu oturumdan girdim. Şimdi en son nerede kaldık biz? Bunun hain domuz. Lan nerede kaldım ben? Bir dakika. Ne 4 demir ayaklanma. Ya en hızlı tekne. Şimdi ben gene de bunlardan bir tanesini çekeceğim. Buna girelim mesela. Mecburen çekeceğim. Ondan sonra onun öncekini de çekebilirim. Sorun olursa. Neyse arkadaşlar. Millet GTA 5 çeker, San Andreas çeker, 4 çeker, 3 çeker. Ben Vice City çekerim. Bizde işler böyle. Neyse arkadaşlar. Şimdi D görevine mi gidiyoruz? Nerede kaldığımı da unuttum ya. Ne zamandır çekmiyorum. Keşke bir YouTube'a baksaydım önceden. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi GTA Vice City videosu çekiyorum yani. Böyle bir şey. Neyse arkadaşlar. Niye koşuyor ben de anlamadım. Oyun neden donuyor şimdi? Pardon, eziyorum, özür dilerim. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Pardon, oyun niye donuyor ya? Video çekmeye başladım, donmaya başladı. Niye böyle oldu? Donmuyordu önceden. Alo, ne yaptın o işi? Okey. He, tamam tamam. Tamam, bulurum seni yattı. Tamam, kapa kapa kapa. Ha, işim gücüm var. Ya ben niye burada durdum şimdi? Ne oluyor lan? Ben niye burada durdum ya? Bu pardon, eziyorum, çok özür dilerim. D'ye gideceğim, hala L göre. Kafa gitmiş benim, ne zamandır oynamıyorum. Ya bu oyun niye donuyor ya? Çok kasıyor, donuyor, kasıyor nedir? Böyle bir şeyler. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. Sonuçta işli güçlü adamız. İşimiz gücümüz var değil mi? Şimdi inşallah bu video çekiyordur yani. Sesi sonradan eklemeyi düşünüyorum çünkü. Daha yeni yeni alışıyorum bu yeni programa. İnşallah sesi adam gibi çekiyordur. Neyse, zaten benim sesim farklı çıkıyor ama bu görevi yapmış mıydım bilmiyorum. Ama yüklediğimi sanmıyorum. Tekne. En hızlı tekneyi mi çalayım? Görevi yapmış mıydık lan biz? Ya bir dakika, in şundan, in bir. Durdur lan şunu. Durdur lan şunu. Benim canımı sıkma. Benim canımı sıkma, tamam mı? Başım de ya, ben zorla bindirdi ya. Ben kendim giderdim. Nasıl kontrol ediyoruz lan bunu?
Aha direkt Allah belanı. Allah belanı belanı belanı. Aha da. Adam hala sürüyor, sanki denizin içine girdik. Hala sürüyor. Hala sürüyor. Ya amacın ne daha ta orada beni buradan bırakın. İn lan şundan. Lan enter'a basıyorum, insene. Alo, kime diyorum? Şşş. Lan in, istemiyorum ya. Manyağa bak. Bir türlü götüremedi. Abi giderim motora giderim ya. Çok zor sanki. Ya bu görev yaptım ben, boşuna çekmeyeyim şimdi ya. Ya tamam, ölümsüzüm ben yani. İstediğiniz kadar. İstediğiniz kadar bir şey yapın. Ölümsüzüm ben yani. Benim için bir sıkıntı yok. Tamam, indir şunu. Okey. Çok zor bir görev gerçekten. Tekneye atla koç. Ne vuruyorsunuz lan? Ölümsüzüm ben, anlamıyorsunuz mu? Duymuyorsunuz mu lan beni? Duymuyorsunuz mu oğlum? İşim gücüm var ya. İşim gücüm var. Ben aslında bu videoyu 2006'da 2005'te falan çekseydim çok izlenme gelirdi. Ama o zamanlar ben küçüktüm tabii. Video bu GTA Türk'ü ilk girdiğim zaman, ilk yüklediğim zamanlar çok oynardım. Neyse. Bu arada kayıtlı video bu oturumda olduğu için bu oturumdan girdim. Yani benim masaüstüm böyle değil normalde. Çok boş konuştum. Neyse. Şimdi testerenin bende ne işi var? En son Gonzalez'i mi öldürmüşüz? Ya ben hangi görev yaptım şimdi ya? Bir dakika. Şimdi oyunu kaydedeceğim. De. Neyse arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bak Allah belanı. Bu niye donuyor ya? Normalde donmaz. Video çekiyorum diye mi donuyor nedir? Vice City, tamam Vice City he. Gördük. Koskoca Vice City'de bir tane akıllı adam yok ya. Olacak iş değil. Olacak iş değil ya. Ya bu ne biçim uçmadır ya. Uçmayı bile beceremiyorsun Tommy. Tommy sen Allah belanı versin ya. İlla bela okutacaksınız ya. Neyse bu video izleyenlere sesleniyorum. Sizin de Allah belanızı versin. Hiç yorum yapmıyorsunuz. Yani beğenenleri gördüm. Bir iki kişi beğenmiş. Bir iki tane beğenme olmuş. Yani ben size beğenin demiyorum. Ben size yorum yapın diyorum.
Yorumlar benim için daha güzel. Bana ne beğenmeden kardeşim, beğenince ne oluyor sanki. Neyse. Gidelim kaydedelim. 2 saattir kaydedemedik ya. <clears throat> Zaten sesim bir acayip çıkıyor bu elektronik şeylerde. Tövbe estağfurullah. Kaydet şunu ya. Nereye kaydedek? Bak arz et talep. Arz et talep ne lan? 28 Temmuz'da bunu çekmişim. Ama yükleyememişim herhalde. Nereye? Ya artık şu ikinciyi kaydedek mesela. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook gibi yerler, Facebook, YouTube gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videolarımı paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.